Değerli Efes Selçuklular, çalışmadan duramadığımız bir haftayı daha geride bıraktık. Bu haftada Efes Selçuk'un güzelliğine güzellik katmak için el birliğiyle rutin park bahçe çalışmaları, temizlik çalışmaları, yol tamirleri, çöp konteynerlarımızın yıkanması, okul bahçelerimizin temizliği ve düzenlenmesine kadar kent merkezimizden köylerimize kadar sizlerleydik. Sizler için, misafirlerimiz için çarşımızın içini pırıl pırıl temizledik. Bakalım bu hafta Efes Selçuk Belediyesi ekiplerimiz neler yapmış? Çalışmalarımızın kısa bir özetini beraber izleyelim.